Anne, kızların mı eli daha büyük olur, erkeklerin mi?
Erkeklerin eli daha büyük olur. Yani genelde erkeklerin eli daha büyük olur. Hatta bazılarının böyle fırıncı küreği gibi kocaman olur.
Anne, ben ellerimi büyümesini istemiyorum. Ya babamın gibi ellerim olursa?
Senin ellerin beyefendi eli olacak. Kimseyi incitmeyecek.
Büyümeyeceğim ben. Büyürsem seninle yatamam.
Ölürüm ben sana. Ölürüm sana.
Anne, sen babamı seviyor musun?
Senin gene gece gece çenen düştü. Hadi uyuyoruz artık hadi.
Ben sevmiyorum. Yani birazcık seviyorum. Yani şu kadar. Ya da bu kadar. Ya da bu kadar. Ama sevmek istemiyorum. Seni daha çok seviyorum.
Annem. Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Hadi. Hadi uyu hadi.
Masal anlatmayacak mısın?
Sen de her gece gece iyi alıştın masala bakıyorum beyefendi. Yarın sen anlatacaksın ama bana.
Alır.
Olur mu? Duyamadım.
Alır.
Ha? <laughs> Hadi kapa gözleri.
Allah belanızı versin. Mahvettiniz mahalleyi. Fahriye! Fahriye kız! Kız! Sana yemin ediyorum, söz veriyorum. Aa ben o parayı getireceğim, sana o işi kuracağım.
Allah'ım ne olur bana yardım et.